You know, maybe I can give you an autograph, huh? What you say, big boy?
None of you seem to understand. I'm not locked in here with you.
Merhabalar. Adalardaki turumuz devam ediyor. Bir nevi turistik gezi şeklinde projelendirdiğimiz Retroville'in, artık ismimizi de söyleyelim, çok da sık kullanmıyoruz. Arkadaşlar bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Bazı arkadaşlar farkında değil. Yani Betamax video olarak bir radikal bir değişim kararı aldık ve Retroville'e evrildik. Ve bugün de
Ben onay veriyorum da ismimiz gene değişirse diye kuşkudayım hala.
yani şimdilik bir Retroville'i kodlayalım derim. Ve şu anda da yine adalardayız. Tulum içerik çıkarttığımız bir gün gerçeğini şey yapmayalım.
Bugün neden tutmadığı için beklenmeyen bir filmi, Watchmen'i konuşacağız.
Watchmen.
Ha.
Evet.
Şimdi genelde Waterworld'de ben bunu fark ettim.
Hı hı.
Bir filme neden tutmadığı içeriği ürettiğimizde insanlar mesela Facebook'ta falan bunu seyretmiyor diye başlığa takılıp ya ben o filmi se- sevmiştim, çok sevmiştim, nasıl tutmaz, siz bu işi bilmiyorsunuz falan diye bir saldırı yığınına maruz bırakıyor bizi.
Hı hı.
Bir şeyin tutmaması demek o, o şeyin kötü olduğu anlamına gelmiyor.
Evet.
Tutmama derken biz kaliteden bahsetmiyoruz. Gişe başarısı aslında benim ilk önceliğim. Yani bu konuda içerik seçerken, film seçerken gişe başarısını seçiyorum. Bir şeyin tutmaması demek onun kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. Gişe başarısında bekleneni vermediğini gösteriyor. Zack Snyder'ın iki bin dokuz yapımı Watchmen'de ne yazık ki senin de benim de çok sevdiğimiz filmler olmasına rağmen gişede karşılığını bulmadı.
Evet. Bulamadın da ben senden öğrendim bu arada. Ben gişe şeyini bilmiyordum.
Evet, yani
Macerasını bilmiyordum aslında filmin.
film aslında böyle yüz yüz elli milyon dolar bandında bir bütçeyle çekiliyor. Gene o bantta bir karşılık alıyor.
Hı hı.
Aslında hem eleştirmenleri hem seyirciyi de ikiye bölmüş vaziyette. Yani pek çok insan mesela internette şey diyor: Watchmen tutmuş muydu yahu? Bu H B O'nun dizisi geldikten sonra bu filme tekrardan bir merak uyanmaya başladı. İnsanlar şeyi sorguluyor. Hani iki bin dokuzda yapılan film iyi miydi, kötü müydü? Ya da işte gişede tuttu mu tutmadı mı, bunu çok tartışıyorlar.
Hı hı.
Ve ikiye bölünmüş vaziyetteler. Yani gişe başarısı net. Yani isteneni vermemiş. Ama filmin kalitesi konusunda bir kısım filmin çizgi romana çok sadık bir şekilde ekrana yansıtıldığını düşünüyor. Bir kısım da bunun tam karşısında.
Sen tam karşısındasın galiba.
Yo, ben aslında filmi çok sevdim.
Ha.
Ama bazı yorumları okuduğumda filmin belki de gerçekten benimsenmemesine sebep olacak açıklarının olduğunu düşünmeye başladım.
Öncelikle şeyden bahsedelim, bu Watchmen nedir? bin dokuz yüz seksen altı yılında on iki bölümlük bir çizgi romandan bahsediyoruz. Alan Moore'un yazdığı, Dave Gibbons'ın e, çizdiği bir süper kahraman hikayesi.
Çizdi.
Ama öyle ayrıksı bir süper kahraman hikayesi ki Time'ın İngilizce yazılmış en iyi yüz edebi eser listesinde bile bulunan bir eserden bahsediyoruz ve uzun süre çizgi roman dünyasını zaten baştan sona etkiliyor ve uzun süre bunun uyarlanıp uyarlanamayacağı da tartışılıyor.
Evet.
Uyarlama sürecinde de pek çok şey düşünülmüş. Daha seksen dokuz yılında ilk Batman filminden sonra Tim Burton'la mı bunu yapsak muhabbetleri geçmiş. Daha sonra Terry Gilliams'a konuşulmuş. Terry Gilliams'a hatta bayağı üzerine para konularak proje başlanmış.
elli yıl sonra biterdi büyük ihtimalle.
Senaryosu, bu arada e, Tim Burton kendisi dahil olmuş mu ilkine bilmiyorum ama Tim Burton'ın Batman'deki senaristi ilk senaryoyu yazmaya başlamış. Terry Gilliam'da da evet elli yıl sonra biter durumu dışında adam yok arkadaş ben bunu yapamayacağım demiş. Ve filme açıklama olarak da bu eser öyle özgün ve öyle yapıldığı medya ile, medium'la alakalı bir eser ki bu filme çekilemez iddiasında bulunmuş.
Aha.
Eserin hakları alınıyor, veriliyor, bir şeyler olup Darren Aronofsky düşünülmüş mesela bir noktada. Hatta o da bayağı efor sarf etmiş ama The Fountain filmi galiba onun önceliği oluyor o sıra, girilmemiş ve bir noktadan sonra Zack Snyder'a geliyor süreç.
Hı hı.
Ama bu süreçte biz acaba tamamen özgün bir Watchmen deneyimi mi yazalım demişler. Bunda karakterlerin yarısının böyle suikaste kurban gitmeleri de var. Zaman yolculuğu falan da var. Yani hikayenin baştan aşağı değiştiği bir dolu durum olmuş. Sonra Zack Snyder'a geldiğimizde ne oluyor? Zack Snyder'ı ilk olarak aynen Dawn of the Dead görüyoruz.
Dawn of the Dead'le gördük. Sonra üç yüz Spartalı'yla zemini hazırladı gibi bir şey oldu.
İkisi hakkında da yorumlar yapıyor. Mesela Dawn of the Dead yani hem zombi hem de genel olarak Amerikan sinemasında önemli görülen bir film. Yani sistem eleştirisi de
Orijinal Dawn of the Dead'den mi? Romero'nun Dawn of the Dead'den.
evet evet orijinal eser.
Ha.
Yani orijinal eser pek dokunulması tercih edilmeyen eserlerden. Dokunursan daha iyi bir şey üretemeyeceğini düşündüğün eserlerden.
Evet.
Buna rağmen eline alıyor ve yani çağına uygun bir tüketim ilişkilerini de sorgulayan bir ölçüde bir remake yapıyor Zack Snyder.
Hı hı.
Buradan etkilen, insanlar etkileniyor. Belki bunda reklamcı geçmişi olmasının da etkisi olabilir. Sonra üç yüz Spartalı'ya geliyor. üç yüz Spartalı'yı da kotarıyor. Karşılığını alıyor gişe başarısını. Yani ben sevmem film. Ama ben orijinal hikayeyi de sevmem.
Evet, yani üç yüz Spartalı aslında alıcının kabullenebilitesine göre sevilebilecek bir film ama teknik olarak baktığımızda Watchmen'in altyapısını da Watchmen çekilirse bir grafik roman olarak özellikle neye benzerin bir karşılığı aslında üç yüz Spartalı'da bence var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten de hani hikayeyi sevmek dışında grafik çizgi roman olarak Frank Miller'ın özellikle üç yüz Spartalı'daki çizimlerini ben çok severim. Ve tablo gibidir ya onun formatı da.
Hı hı.
Yani o formatı perdeye taşıyabilme açısından uyarlamalarda hep bir içerik ve görsel senkronizasyon sorunu vardır ya. Bence çok dengeli bir uyarlamaydı üç yüz Spartalı ama tabii e, içerik hepimizi rahatsız eden, saçma bulduğu, irite eden bir içerik. Ama
Ama yani zaten o filmde ki Watchmen'in trailerında da görüyorsun, From the Visionary Director of üç yüzler. Yani gene görsel üzerinden pazarlanır.
Evet. Hı hı.
Yani anlatı üzerinden pek pazarlanan bir şey değil. Yani ona bel bağlayarak aslında Zack Snyder'e veriyorlar projeyi ve projede de başka hiçbir yönetmenin başka hiçbir eserde de yapmadığı bir olaya giriyor ve kendi ayrı bir senaryo ya dökmektense çizgi roman panellerini shot by shot bir şekilde ekrana taşımaya çalışıyor.
Hı hı.
Ortaya üç saatlik bir film çıkıyor ve ortaya o dönem için çok karanlık sayılacak bir film çıkıyor.
Hani seküler bir yapıya kavuşturma e, durumunun önünü açtı. Yani her şeyi aslında bilimsel ve akılcı anlatmak ki ben aslında bunun zat Nolan olsa bile sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle olduğu zaman da aslında bir, bir film, bir sanat eseri değil de bir bilim inşa ediyormuşsun. Yani bilim olduğu için kabul edilebilir. Süper kahraman uyarlamalarında yeni bir tandansın yaratılmasına sebep oldu ki Watchmen aslında bunun ikinci adımı olarak bence kabul edilebilir.
İlk adım Dark Knight diyorsun yüksek ihtimalle.
Evet, yani Batman Begins, Dark Knight, yani aslında o sürecin öncesinde Nolan gibi bunu tamamen rasyonelleştirme edimi yoktu kimsede.
Hı hı.
Fakat sonrasında Watchmen'le birlikte, ki Watchmen de ana akım izleyicinin çok kolay kabul edeceği bir hikaye değil ki okuyucunun da kabul edeceği bir hikaye değildi. Ama sonuçta ne vardı işte artık on senelik on bir senelik filminde şey olmaz burada, sürpriz bozanı olmaz. E, hikayede Ozymandias karakteri bir ahtapotumsu bir yaratık salıyordu insanların üzerine ve bu insan ırkının işte yarısını mı öldürüyordu? Yani bayağı bir bilmem kaç milyar insanın ölümüne üç, üç milyon.
üç milyon insan New York'ta, evet zaten dizide de bahsi geçiyor.
He. Aha.
O ahtapot ışınlanıyor, otuz saniye dünyada hayatta kalıyor. O hayatta kaldığı sürede üç milyon insanın ölümüne sebep oluyor.
İnsanın ölümüne sebep oluyor. Şimdi böyle bir şey de tabii ki o zamanın izleyicisinin de kabul edebilmesi zor. Zack Snyder bu sebeple işte bunu atom bombası gibi bir...
Doktor Manhattan'ın yanlışlıkla kontrolü dışında gerçekleştirdiği bir patlama olduğunu söylüyor.
Ha. Ama böyle atom bombası tesiri oluyor değil mi?
Evet evet yani, e, yani görsel ifadesi bunun zaten bir bombanın patlama anı olarak.
Her yer patlıyordu falan filan, öyle bir durum vardı. Aha. Evet. Yani aslında manipülasyon.
Hı hı.
Ozymandias'ın manipülasyonu.
Hı hı.
Şimdi filme gelince birincisi çok fazla derdi olan ve çok fazla karakteri olan bir film ve karakterlerin hepsi de aslında niş karakterler. Şimdi Rorschach ayrı bir dünya, ayrı bir karakter, ayrı bir altyapısı var. İşte Night Owl belki onlar kadar derin değil ama onun da ayrı bir dünyası var. İşte Silk Spectre olsun. Doktor Manhattan'ın zaten oluşumu, gelişimi başka bir karakter.
Hı hı.
Ozymandias da çok, yani bu kadar fazla karakterin olması ve komedyen gibi provokatif bir karakterin olması ister istemez bu karakterlere eğilmesi gereken bir hikaye ki Alan Moore'un e, alameti farikası kitapta bu karakterlerin hepsine bu derinliği eşit şekilde, yani kalibrelerine oranla eşit şekilde, tabii ki bütün karakterler eşit değil ama Manhattan'ın kalibresini kitaba alabiliyordu. İşte Rorschach'in kalibresi, hepsinin kalibresi belliydi. Bunun perdeye taşınması zaten büyük bir risk. O yüzden bence on yıllarca üzerinde beklenmiş ve Nolan'ın e, projelerini tutmasıyla da birlikte ha şimdi, çünkü gerçekten derdi olan işte Nixon dönemi sonrası işte alternatif dünyası şusu busu gerçekten önemli bir derdi vardı ve o zaman Alan Moore'u yine özellikle Alan Moore imzalı alternatif gelecek temelli Vendetta gibi yapımların da devreye girmesi Watchmen için yapımcıların birazcık daha şevklenmesini sağlamış olabilir.
İlginç olan, baktığım yorumlardaki bir ölçüde ben de katılıyorum. Filmi eleştirenler mesela Soğuk Savaş dönemini çok iyi, yani kitaptaki kaliteyle yansıtmadığı görüşünde filmin. Daha önemli bir şey, sen aslında bilimsellikten kastettiğin galiba biraz daha karakterlerin psikolojilerine ve doğum süreçlerine daha objektif bir gözle bakmaları.
Ya da finalin bilimsel, yani final birazcık daha bilimsel tandansa daha kabul edilebilir bir ahtapot e, senaryosuna göre.
Ha ha. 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 İşte ha. Mesela Ahtapot senaryosunun filmde değiştirilmesi uyarlamayı sevmeyenlerin temel noktalarından biri. Yani filmin pek çok noktası bu kadar taşınmaya çalışırken neden bu Ahtapot senaryosu taşınmamış diyorlar. Çünkü diziye de bakarsan Ahtapot senaryosu direkt korunuyor. Önemli görülen bir şey. Çünkü Ahtapot senaryosunu çıkarmalarının sebebi yüksek ihtimalle Ahtapot senaryosunun başka yan karakterlere de sahip olması.
Hem o
Kitapta ekstra o Ahtapot'un oluşum süreciyle alakalı ekstra bilim insanları, sanat insanları, bunların süreçte oynadıkları rollerle ilgili bayağı sayfalar var. Ya bunu elemek istemişler.
kitap da çok yeterli değil aslında bunda. Çünkü takdir edersin ki şu anda kitabın da altyapısı olan Before Watchmen'ler sayesinde Ozymandias'ın motivasyonunu biraz daha iyi anladık.
Tabii tabii. Tabii.
Yani aslında kitapta tam anlamıyla bir yere oturtulmuş olsa Ahtapot senaryosu üzerinden gidebilirdi. Yani ben birazcık şeye bağlıyorum kendi bakış açıma göre. Bu yeni Watchmen dizisinin oluşumu da zaten Before Watchmen'le doldurulmuş olan taşların üzerine, ha tamam bunun üzerine bir yapı çıkılır, bir kat daha çıkılır ve o da bu olur.
Kesinlikle. Ama ona birazdan bir dizi hakkında da e, birkaç cümle kuracağımız zamanda geçelim. Filmle alakalı gelen temel eleştirilerden bir tanesi de aslında karakterlerin iddia edildiği kadar iyi bir şekilde ekrana taşınmadıkları, onların acizliklerinden ziyade karizmalarının gene ön planda olduğu. Mesela en önemli kısım senin aksiyon sineması videosunda da bahsettiğin hapishane dövüşü. Mesela stil sahibi güzel bir dövüş ama çizgi romanın kendisinde bir kareden fazla bir yer kaplamıyor.
Evet.
Burada ise dakikalar süren bir dövüş ve Zack Snyder'ın bu slow motion'ı çok seven bir kafası var ya, her sahnenin çok ciddi bir şekilde yavaşlaması. Daha da önemlisi dövüşte sebepsiz bir R rating sevdası. Yani her yumruktan sonra Mortal Kombat oyunu oynuyormuşuz gibi kemikler kırılıyor.
Çatırt kütürt bayağı bir.
Evet.
Bir de Zack Snyder'ın da komedisi şurada. Adam en hızlı zombi filmini yaptıktan sonra en yavaş e, görsel stile sahip süper kahraman uyarlama nasıl bir kırılma olduysa artık yani.
Aha. <laughs> Evet evet. Galiba Dawn of Dead'teki tek yavaşlama sahnesi sonlara doğru patlatılan bir bomba sahnesindeydi. Onun dışında hiç adam slow mo kullanmıyordu.
Her şey hızlı.
Ama bunlar mesela eleştiri topladı. Yani mesela şey de enteresan. Zamanı için zor bir şey yapıyor. Yani R rating bir çizgi roman uyarlaması yapıyor. Bana en şaşırtıcı gelen şey bu filme doku itibariyle alan açan Dark Knight'ın aslında P G on dört olması.
Mesela bunu ben okuduğumda şaşırdım. Çünkü o Joker'in genel olarak anarşist tavrının yanında bir de yani kalemle adam öldürme sahneleri falan, bunlar nasıl oluyor da R rating gerektirmedi anlamadım.
Ama gösterilen bir şey yok. Yani kalemle adam öldürülmesinin sen bütün detaylarını görmüyorsun ya.
Anladım, anladım.
Çat diye geçen bir şey.
Hı, hı.
Ama sende rahatsızlık uyandı. Burana kalem girmiş gibi hissediyorsun.
Evet. Hı. Ama işte bundan ötürü belki R rating'e artık kapı açıldı denmiş olabilir. Ama sen R rating yapıyorsun. Mesela çok daha R rating'de kotarılması şahane olabilecek kısımlar var. Atıyorum Laurie'nin komedyenle yıllar sonra karşılaşıp sen benim anneme nasıl tecavüz edersin diye bir hesap sorma kısmı var. Burada mesela komedyenin kullandığı bazı cümleler gerçekten yani görsel olarak değil ama anlatı olarak R rating. Kadın kendi istedi falan diyor yani. Bunları taşımıyorlar ama o R rating ruhunu tamamen şeyde canlı tutmaya çalışıyorlar.
Görsel stilde, stil üzerine.
Ha, görselde evet, yani kemik kırma sahneleriyle. Yoksa yani diğeri daha yani o hikayedeki bazı detayları taşısalardı ya bu burada yani o zaman onu yapabilmişler ama çok daha nitelikli olabilir. Adaptasyonunu beğenmeyen pek çok kişinin şey yani sesini de biraz kısabilirdi. İlginç kararlar almış bu arada Zack Snyder. Yani mesela Ozymandias'ın zırhı Batman and Robin'deki Batman zırhı. Yani onun bir parodisi. Meme uçları falan varmış.
Evet.
E böyle kararlar var. Bu arada Batman and Robin deyince bir ara şey düşünmüşler bu prodüksiyon sürecinde. Kimi Doktor Manhattan yapmak istemişler biliyor musun?
George Clooney deme.
Arnold Schwarzenegger'i.
Ha.
Çünkü muhtemelen ha, ha, mister Freeze'deki tipinden ötürü çok <laughs> enteresan bir, belki yakında
Ha şey, mister Freeze şeyinden dolayı. Ha. Ama benzeşiyordu yani, ben mister Freeze'i bir iki kere anmışımdır herhalde.
belki bir deepfake videosu yapabilirler yani Arnold'un yüzüyle.
Olabilir. Olabilir. Yapmış bile olabilirler <laughs> şu anda diye.
<laughs> Yok, enteresan şeyler denenmiş ama işte Zack Snyder'ın kendi inisiyatifini kullandığı kısımlar çok manalı olmamış. Yani Ozymandias'ın kıyafetini değiştirmek ya da Rorschach'ın bir tane çocuk tacizcisini buluyor. Onu satırla öldürtüyor mesela.
Satırla öldü, evet.
Yani bu da stil sahibi bir şey ama çizgi romanda bu çok daha farklı şekilde işlenmiş. Ama en temel farklılık aslında bu ahtapot sahnesi. Ben şeyi düşünüyorum. Şimdi biraz araştırdığımda Dark Knight'ın evet bayağı kapı açtığını söyleyebiliriz ama o dönem hala mesela çizgi roman sineması bir doygunluğa erişmemiş vaziyette. O sene mesela Watchmen dışında galiba bir çizgi roman uyarlaması vizyona girmiş. O da Wolverine.
Hı.
Ve o da gişe olarak çok farklı bir sonuç almamış. Yani hala bir Batman...
iki bin dokuz niye Iron Man falan var ya?
Evet evet. O iki bin üç olsun.
Yani
Yani ben bu arada yani üçtür dörttür. Şu an yani her iki ayda bir, iki ayda üç tane süper kahraman filmi görüyoruz. Yani şu an hala o dönem muhtemelen Dark Knight bir şey vurdu ama bu münferit bir örnek olabilir. Hala şey olmamış olabilir yani. Hala çekimsel davranıyor yapımcılar ve bu kadar daha doygunluğa erişmemiş bir yer için Watchmen çok doygun bir hikaye. Yani ben artık şeyi geçtim. Evreni kurtaran süper kahraman ekiplerini geçtim de. Yani Avengers'ı Avengers'ı ben takmıyorum kafamda diyor. Yani ben artık süper kahraman Hikayesi üzerinden bir toplum eleştirisi, bir psikolojik eleştirisi, bunları istiyorum diyen bir hikaye. Bir de zaten yani yazıldığı dönemki Soğuk Savaş gerilimini üzerinde buram buram taşıyan bir hikaye. üç saatlik bir eser yapıyorsun. Bunun içine çok karanlık bir yapı koyuyorsun. Bir dolu karakter var ki ben çizgi romanı bilmeyip filmi seyreden pek çok insanın kafasının çok karıştığını hatırlıyorum. Kimi nasıl takip edeceklerini bilemediler. Sonra bir de hatta D V D versiyonunda şeyi ekliyorlar. Çıkardıkları bir baştan sona hikaye var. Korsan hikayesini ekliyorlar. Film dört küsür saate ulaşıyor. Şimdi bu kaldırılabilir bir şey değil o zaman için. Bugün için ise durum farklı. Özellikle Thanos'u yendiklerinden sonra Avengers Endgame'de artık başka bir çağa geçtik. Artık mesela o doygunluk dönemine erişildi. O yüzden şu an The Boys dizisi var. H B O'nun bu Watchmen uyarlaması var ve Watchmen sequel'ı var. Ve yakın zamanda şeyi seyrettim mesela, Harley Quinn'in animasyon serisi var. Tamamen yetişkin seyirciye yönelik. Artık mesela daha farklı bir çağdayız ve artık böyle o süper kahraman sterilliğinin istenmediği, bunun eleştirisinin talep edildiği bir çağdayız. Belki bu noktada işte bu H B O'nun yeni dizisi hakkında da bir şeyler söyleyebiliriz.
We are everyone, and we are invisible.
Senin çok sevdiğini biliyorum.
Ya H B O'nun, ya benim sevme sebebim şu. Şu anda gördüğümüz şöyle bir manzara var. Bir Netflix hiyerarşi. Ben burada birazcık Netflix'e gömmek istiyorum. Yani Netflix kültürüne gömmek istiyorum daha çok.
Tabii tabii.
Yani şöyle bir algı oluşuyor, tamam mı? Bir şeyin paketi için izliyoruz. Yani bir şey Netflix'te ve işte bütün şehri kaplayan posterleri varsa Witcher izlemesi gerekiyormuş gibi. Şimdi Witcher'ın herkese, herkese hitap edebilecek türde bir hikayesinin olmadığını biliyoruz normal şartlar altında.
Ben seyretmedim. Ha? Hı hı.
Ama pek çok insan çok e, doğru reklam taktikleri, şunlar bunlar sayesinde bu dizileri izlemesi gerektiğini. Yani ben şunu görüyorum. Mesela Mandalorian dizisini izlemeye kalktım. Yani arkadaşlar zorladı artık. Ya, ya çok şey kaçırıyorsun diye bir şey var. Yani niye bir şey kaçırmak zorunda? Yani herkesin steril zevkleri olmak zorunda. Yani her şey, şimdi çok iyi bir arabesk albümünü dinlemedin diye, çok bir iyi bir underground rap albümünü dinlemedin diye çok bir şey kaçırmış hissetmiyorsan, sana hitap edeceğini düşünmediğin bir dizi <laughs> izlemek de sana bir şey kaçır.
<laughs> Ama işte dahil olamıyorlar onu yapamadıklarında.
Ha. Şimdi Mandalorian'a baktım, evet temiz, gerçekten kaliteli bir iş ama yani ben onun alıcısı değilim. Bizde şu an şeyler birbirine girmiş durumda. Kim neyin alıcısı olduğunu kendi kafasında çok bence sağlıklı kodlamıyor. Yani çok fazla bizi şekillendiren dışsal öğeler var. Ve bir şey daha vizyona girmeden, X filmi vizyona girmeden önce film hakkındaki her şeyi biliyorsun, her şeyi izliyorsun ve diyorsun ki filmde Hiç yenilikçi bir şey bulamadım. Herhangi bir öğeyi önümüze gelmeden önce tüketiyoruz. Ya tamamen kabullenerek ya tamamen ön yargı besleyerek.
Watchmen'de ise
Watchmen'de tamamen eskisinin alıcısı bu kadarsa yenisinin alıcısı şu kadar bir şey yani. Yani tabii ki filmin alıcısı olup filmi çok beğenen insanların da dahil olabileceği ama çok kolay bir şekilde çözümleyemeyeceği bir hikaye var. Ve gerçekten de ilk bölümü izlediğimde ben şey dedim. Buna bir bölüm daha tolerans tanırım. Hiç gerek yok. Yani her şeyi tüketeceğiz diye bir şey yok. Ee, bir yerde hani zamanımız kıymetli. O zamanı da bununla harcamayayım diye düşündüğümü hatırlıyorum.
ben de ilk bölümü çok sevmiştim. Ha.
İlk bölümde yani ilk bölümü iyiliği veya kötülüğünden ziyade ilk bölümden dolayı ben buna kart harcar mıyım, buna vakit harcar mıyım düşündüm. İkinci bölümde duygularım değişti ve üçüncü bölümden sonra dedim ki adamlar benim için dizi yapmışlar.
Hı hı.
Yani Watchmen gibi aslında bu filmi için ya da çizgi romanı için de geçerli bir şey. Yani film de çok ana akım oynayan bir film değildi ki. Yani tabii ki işte dövüş sahnelerini uzatarak yani ya kendi fetişi olarak ya da işte yapımcıların talebi olarak bir şeyleri gereğinden fazla uzatarak, Rorschach'i çok karizmatik göstererek yani Vendetta'nın, V'nin manyaklığını törpülemiş bir uyarlamadan sonra Rorschach'i karizmatik göstermiş.
Hı hı.
Yani o kadar ezik, düşük, e, alt aşağılık kompleksine sahip ki kısa boylu olduğu için bile topuklu ayakkabı giyen bir adamdan bahsediyoruz. Çizgi romanda bu laf arasında geçiyor. Filmde geçiyor muydu bilmiyorum. Böyle bir adamı sen karizmatik bir karakter olarak koyuyorsun. Yani hiçbirinin yerinde olmak istemeyeceğimiz karakterler vardı Watchmen'de. Ama filme bakınca komedyen bile karizmatikti arkadaş. Yani en nefret edilesi karakterin bile bir duruşu, bir şeyi.
İşte az önce dediğim yani o acizliği hissettirmeyen bir film olunca Avengers'a dönüyor gene.
Heh. Heh. Evet, yani o orada bence bir kafa karışıklığı olmuş. Yani bir radikal bir karakterler öbeği hikayesi mi anlatalım? Avengers gibi bir şey mi olalım?
Filmden bahsediyorsun değil mi?
Evet evet.
Heh.
Şimdi diziye gelince dizide şunu görüyoruz. Karakterlerin hiçbirinde ikonik bir şey yok. Yani hepsinin zaten bir çökmüşlüğü var. E, fallen haldeler. Düşmüşler yani.
Hı hı.
Dizilerin üzerine çökmüşler ya da öyle diyelim. Ve en karizmatik görünen hani Silk Spectre gibi bir karakterin bile bir ağırlığı bir noktadan sonra işte nötralize oluyor. Çok muhteşem bir hikaye yazımı örneğiydi.